Beşi de namluda bak, atayım mı? Beşi de namludalar.
Evet çıktı öyle, silah gördüm evet.
Silah gördün mü?
Silah gördüm, doğrudur.
Bak gördün mü? Solda iki kişi var. Silah.
Yeşilli var aşağıda bir tane daha.
Soldakiler silah.
Komiserim silah dizinden birlikte taşıdı.
Dizinde taşıyormuş bak.
Yani dizinde kamufle etti. Evet çıktı öyle, silah gördüm evet.
Silah gördün mü?
Silah gördüm, doğrudur.
Bak gördün mü? Solda iki kişi var. Silah.
Yeşilli var aşağıda bir tane daha.
Soldakiler silah.
Komiserim silah dizinden birlikte taşıdı.
Dizinde taşıyormuş bak.
Yani dizinde kamufle etti.
Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. yedi beş Polis İmdat acil çağrı hattı. Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapın.
Ay Allah'ım.
Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. yedi beş Polis İmdat acil çağrı hattı.
Ay.
Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapın.
Ay. Adam burada kimse yoktu.
Daha kaliteli hizmet tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır.
Burada kimse yoktu. Burada kimse yoktu. Adam bıraktı.
Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki
yüz elli beş.
Allah çabuk gelin ses ya kurban tamam bizi öldürdüler.
Kim öldürüyor seni?
Hayır, Turan üç apartmandan Cengizler Caddesi'ne çabuk gelin bizi öldürdüler çabuk.
Nereye gelelim? Cengizler Caddesi?
Turan üç apartmanın silahla saldırdılar bize çabuk gelin.
Kim mi saldırıyor size?
Yardım gelin.
Alo.
Çabuk. Kurban olayım üç, Özturan üç apartmanı Cengizler Özturan üç apartmanı.
Ne üç? Özturan üç apartman. Saldıran kim?
He. Öz, Özturan üç apartmanı.
Tamam, saldıran kim? Saldıran.
P K K, P K K, P K K, P K K.
Tamam, tamam.
Tamam.
daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. yedi beş Polis İmdat acil çağrı hattı. Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapın.
Tamam sus oradan.
Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. elli beş Polis İmdat acil çağrı hattı.
Yani otur. Otur adam geliyor.
Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapınız.
Otur.
Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. elli beş Polis İmdat acil çağrı hattı. Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapınız. Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına Daha kaliteli hizmet için tüm
Alo polis.
Alo polis lütfen Özturan apartmanı üç Yoğurt Peynir Pazarı'nın karşısına lütfen lütfen bir tane bir şey gönderin. Evime rehin, evime şeyler girmiş, bu tekerler girmiş, dışarıda bir sürü kapımı saldırıyor. Lütfen acil kurban olayım.
Neresi orası, hangi mahalle?
Özturan üç apartmanı Yoğurt Peynir Pazarı'nın karşısı lütfen kurban olayım. Çabuk olun kapımı kıracaklar.
Güzel güzel ablam, hangi yoğurtçular? Cengizler'deki mi?
Evet Cengizler Caddesi. Kurban çabuk.
Öz fırın neydi? Öz fırın apartmanı mı?
Özturan apartmanı üç.
Öz Turan apartmanı.
Evet çabuk kurban olayım kapımı.
Kaç, kaçıncı katta oturuyorsun sen?
Üçüncü kat, üçüncü kat. Kurban olayım beş çabuk.
Hangi daire?
Üç numara, ay, beş numara çabuk kurban olayım.
Beş numara mı?
Evet beş numara çabuk beni öldürecekler çabuk.
Sen ni- niye senin evine çalıyor bunlar?
Kapımı çalıyorlar. İki üç kişi içeri girdi. Kapıyı kapattım diye kapımı kırıyorlar. Dile illa beni öldürüyor. Lütfen kurban olayım çabuk.
Sen yalnız mısın evde?
He, ben yalnızım şimdi. Çabuk.
Tamam, sakin ol. Bak ben yardımcı olacağım. Sakin ol. Sen şu an dışarıda.
E, e doludur dolu dışarısı dolu. Kapının önü doludur. Koşun.